Evet, kurban pazarlarında durum bu. Piknik alanları ve sahillere ise güzel hava akını vardı bugün. Açık havada biraz nefes alıp haftanın yorgunluğunu atmak isteyen herkes kendini dışarı attı.
Bu sıcakta mangal başında ateş yakmak, durmak zor değil mi?
Zor değil de bu keyfe değer ama.
Bu da benim torunum. Mangal yapıp mangal keyfi yapacağız kısmet olursa.
Çoluk çocuk hep birlikte gelmişsiniz. Peki keyifler nasıl?
Mükemmel. Harika, çok güzel bir atmosfer.
Özlemiş miydiniz mangal yapmayı?
Vallahi mangal yapmayı özledik. Zaten yani 1,5 seneye yakındır içerideyiz biliyorsunuz.
İstanbul'da kısıtlamasız bir cumartesi günü daha ve termometreler yine İstanbul'da bugün 30 dereceyi gösteriyor. Bu güzel havayı ve kısıtlamasız cumartesi gününü fırsat bilenler işte bu şekilde piknik alanlarına akın ettiler.
Geldik, çok sevinçliyiz, çok mutluyuz vallahi, bilmiyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısınız.
Evet, çok heyecanlıyım.
<laughs> İlk kez çıkmış gibi mutlular.
Yani evet ama 2 seneden beri.
Bir yanda mangalını yakıyorlar, diğer yanda çayını alan sohbetini muhabbetini yapıyor, çimenlere uzanıyor. Özlediniz mi mangal yapmayı?
Vallahi özledik. 1,5 senedir evin içindeyiz zaten.
Köfteyi siz mi hazırladınız?
Biz yaptık.
Nasıl hazırladınız köfteyi?
Hiç katkısı yok. Sadece köfte şeyini koyuyorum, baharatını koyuyorum, bitti.
Artık sıra yemekte mi?
Evet, inşallah.
Özlediniz mi çıkmayı, mangal yapmayı?
Evet, çok özledik.
Peki afiyet olsun o zaman.
Çok teşekkürler.
Sizde mangal yok, çay çekirdek var galiba.
Evet, aynen öyle.
Nasıl peki hava?
Hava güzel, süper. Yasaklardan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşadık.
Allah'a şükür, Allahu Teala bir de bu şeyleri bize göstermesin elhamdülillah.
Ankara'da böyle güzelliklere hasretiz. Buraya gelmiştik kızımın yanına. Burada böyle güzellikler olunca değerlendirelim dedik.
Şahane tabii, bir yanda telefon açık, çimenlere bırakılmış. Ferdi Tayfur'un da şarkısı çalıyor.
Evet. Böyle bir yerde böyle güzellikler, bak ne kadar güzel, insanın ruhunu rahatlatıyor.